Yanlış olan ifade soruluyor bize soruda. Öncelikle açısal hızımız yani W eşittir V bölü R idi. Yani çizgisel hız 4. Bu da 1 olduğundan 4 radyan bölü saniye olur. A seçeneğimiz doğrudur. Açısal momentum ise L idi. O da I çarpı açısal hızımızın kendisiydi. Ya da M çarpı V çarpı R idi. Burada kütlemiz 2, hızımız 4, yarıçapımız da 1 olduğundan 8 olacaktır. B de doğrudur. Açısal momentumun yönü 4 parmak, kıvrılan 4 parmak dönüş yönünü, baş parmak açısal momentum yönünü gösterdiğinden açısal momentum yönü dışa doğru olur. 4 parmak dönüş yönünü gösterirdi. Baş parmak açısal momentum. C de doğrudur. Merkezcil ivmesi sıfırdır. Sıfır değildir merkezcil ivmesini bulacak olursak merkezcil ivmesinin değeri V kare bölü R'den V karemiz 8, 4 kere 4 16 olduğundan R'de 1 olduğundan 14 metre bölü saniye karedir. Cisme etkiden merkezcil kuvvetin büyüklüğü sabittir. Merkezcil kuvvetimiz mv kare bölü R idi. V'miz sabit olduğundan sabittir. Doğrudur. Soruda yanlış olan sorulduğundan cevabımız D seçeneği olur. K cisminin kütlesinin M, L cisminin kütlesinin ise 2M olduğunu söylüyor. Şimdi açısal hızları aynı çubuğa bağlı olduğundan birim zamanda taradıkları açı aynı olduğundan açısal hızları da eşittir. Kinetik enerjileri ise 1 bölü 2 çarpı M çarpı V kareydi. Öteleme kinetik. Buradaki hızımızın dönme yarıçapı 1 olduğundan hızı 1 ise bunun dönme yarıçapı onun 2 katı olduğundan hızı da 2 olacaktır. Bu durumda K'nın kinetik enerjisi 1 bölü 2 çarpı M çarpı 4 V kare, L'nin kinetik enerjisi 1 bölü 2 çarpı 2M çarpı V kare olacaktır ki eşit değildir. Açısal momentum ise K'nın açısal momentumu M çarpı 2V çarpı uzaklık yani yarıçap 2D, L'nin açısal momentumu 2M çarpı V çarpı D olup yine bu da K daha büyüktür, eşit değildir. Cevabımız A seçeneği olur. Şimdi diskin açısal momenti öncelikle eylemsizlik diskin momenti I eşittir katsayısı vardı bir tane çarpı M çarpı R kareydi. Açısal momentum soruluyor bize soruda. Açısal momentum ise I çarpı yani eylemsizlik momenti ile açısal hızın çarpımıydı. Burada M vardır. O halde M'e bağlıdır. Açısal hıza bağlıdır. R yarıçapına da bağlıdır. Cevabımız E seçeneği olur. Şimdi cisim bırakıldığında diske dışarıdan tork etkimiyorsa diske dışarıdan döndürme yani tork etkimediğinden açısal momentumu korunur. Açısal momentum korunur. Şimdi açısal momentumumuz I çarpı açısal hızdı. Açısal momentumumuz korunacağından I'mız ise eylemsizlik momenti m r kareydi. M toplamda arttığından cisimden dolayı R de I da artacaktır. I'nın artması açısal hızının azalması demektir. Birinci yargımız doğrudur. Eylemsizlik momenti artar, azalmayacaktır. Yanlıştır. Açısal momentum da korunacaktır. Yine yanlıştır. Cevabımız A seçeneği olur. Şimdi çocuk kollarını kapattığında açısal momentumumuz, yarıçapımız küçüleceğinden eylemsizlik momenti azalır. Ancak dışarıdan herhangi bir tork uygulanmadığından açısal momentumu korunur. Eylemsizlik momenti azaldığından açısal hızımız artar, daha hızlı döner. Birinci yargımız doğrudur. Eylemsizlik momenti azalır. Doğrudur. Açısal momentumu değişmez dışarıdan tork etkimediğinden. Dışarıdan tork etkimiyorsa açısal momentum korunurdu. Cevabımız E seçeneği olur. Şimdi tork eşittir eylemsizlik momenti çarpı açısal ivme idi. Buradan açısal ivmemizin değeri torkun eylemsizlik momentine oranıdır. Tork da F çarpı dik uzaklık bölü I olacaktı. Şimdi buradan cismimizin kütlesinin türdeş olduğu için ortasından mg olarak 20 olduğunu biliyoruz. Burası da 1 bölü 2 idi. Bu durumda kuvvetimiz 20, uzaklığımız 1 bölü 2'dir. I eylemsizlik momenti burada bize verilmiş bakınız. 1 bölü 3 kütle 2, L 1'in karesidir. O da 2 bölü 3 olur.
Buraya da 2 bölü 3 yazacak olursak takla attırdığımızda 20 bölü 2 3 bölü 2. 20'yi 4'e bölürsek 5. 3 ile çarparsak 15 olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. O1 noktasına göre X'in eylemsizlik momentini bulacak olursak 1 bölü 3 kütlenin tamamına 4M dersek, her birine M dersek bölmelerin. Uzunluğu da 4R olduğundan 16R kare olur. Yani buradan 1 bölü 3, 4 tane 16'mız 64 M R karedir. Y'ninkini bulacak olursak 1 bölü 2. Önce bu kütle M, sonra bu kütle 3M toplayacağız. 1 bölü 3 M çarpı R kare artı 1 bölü 3 3M çarpı 3'ün karesinden 9 R kare. 27 bir daha 28 olacaktır. 1 bölü 3 28 M R karedir. Yani kısaca buraya 64 I diyecek olursak buna da 28 I deriz. Bize açısal momentum soruluyor. X'in açısal momentumu 64 I çarpı açısal hız. Y'ninkisi ise 24. 28 I çarpı açısal hız. Taraf tarafa oranladığımız zaman 64 bölü 28, 4 ile sadeleştirirsek 16, 4 ile sadeleştirirsek 7 olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. Cisme dışarıdan tork etkimiyor ise açısal momentumumuz korunurdu. Açısal momentumumuz eylemsizlik momenti çarpı açısal hıza eşit idi. Şimdi cismimizin eylemsizlik momenti m çarpı r kare iken ikinci durumda cismin eylemsizlik momenti 2m daha geliyor, 3m çarpı r kare oluyor. Yani I iken 3I olmuş. O halde ilk durumdaki açısal momentum son durumdaki açısal momentuma eşit olacaktır. İlk durumda I çarpı açısal hızımız, ikinci durumda 3I çarpı açısal hızımız olacaktır. Buradan da açısal hızımızın değeri 1 bölü 3 olup B seçeneği olur.